Blog da öyle olmalı bence. Basit, sade, ne istediğini bilen bir blog. Bir de bu blog tek kişilik bir şey yani. Kendi webmaster'ı sensin, kendi yazarı sensin, fotoğrafçısı sensin, editörü sensin, araştırma görevlisi <laughs> sensin. Her şeyi sensin. Dolayısıyla her konuda kendini geliştirmen gerekiyor. Beşini bir aynı anda yapman gerekiyor. Blog yazarı olmanın en güzel, en anlamlı taraflarından bir tanesi arşivci oluyorsun. Biriktiriyorsun. Zamanı kaybetmiyorsun. Blog uzmanlaşma alanıdır diyorum. Kendine bir konu seçersin. O konuyla ilgili çalışmalar yaparsın. Belki bir mutfak olabilir, herhangi bir hobi olabilir. Ama o alanla ilgili çalışmalar yaptığın sürece, bunu blog kaydettiğin sürece ister istemez o alanda uzmanlaşıyorsun. Çünkü bir noktadan sonra yazdığın yazılar birikimi seni tatmin etmiyor. Daha fazla şey karıştırmak, işin detayına inmek istiyorsun ister istemez. Hatta bloğunu takip edenler bunu senden bekliyor zaten. Kişisel bir hobi olsa bile bir uzmanlaşma alanı elde ediyorsun. İlgilendiğin konuda söyleyebilecek yüz binlerce, on binlerce cümlen oluyor. Başkasından farkın oluyor. Blog da senden çok şey istiyor. Senden de bir bütün istiyor aslında. Blog böyle bir şey. Diyor ki yazar olacaksın, fotoğrafçı olacaksın, webmaster olacaksın, editör olacaksın. İşte Instagram, Facebook sayfasını blog gibi kullanan insanlar var. Yani adına blog denmiyor ama blog gibi kullanıyor nihayetinde. Aslında o arkadaşlara şunları söylemek lazım. Bu işin en değerli top tarafı blogtur yani. Biraz Instagram, o tür sosyal medyada blog olarak kullanak biraz dağınık. Yani onun toparlanmaya ihtiyacı var. Motivasyon kaynağı ya senin için. Evde oturtmuyor seni. Dışarı çıkartıyor, gezdiriyor, motive ediyor. Blogun bu böyle bir tarafı var. Blog blogda yazılır yani.